Tövbe eden, Allah'ı zikreden, haramlardan uzak duranlar bağışıklık sistemleri kuvvetlidir. Hele helal yiyorsa, helal ve temiz olanlar sizin yenilmesi müsaade edildi. Helal olması yetmiyor. Bir de temiz olacak. Bakın et helaldir. Etin temiz olması nedir? Kanının akıtılmasıdır. Et helaldir. Temiz olması nedir? Hayvanın necaset yememesidir. Et helaldir. İstediğiniz kasaptan gidin alın et. Ama o hayvan helal yemesi lazım. Helal beslenmesi lazım. O hayvan helal yiyorsa, yani temiz besleniyorsa onun eti temizdir. O hayvan temiz beslenmiyorsa o hayvanın yenmesi caiz değil. O hazır gıdalar içinde hep kimyasallar var. Temiz olduğunu kim iddia eder onun? Kimse iddia edemez. Cips yiyorlar, değil mi? Hazır bir sürü paketlenmiş gıda var. Hazır bir sürü paketlenmiş gıda var. Onları helal diyebilirsiniz siz. Temiz diyebilir misiniz? Allah muhafaza eylesin. O yüzden temiz gıdalar, onların genetikleri bozulmaz. Rabbim bizi muhafaza etti, kullarından eylesin inşallah.